Kapadokya bölgesindeki yaklaşık dört bin yıllık mutfak kültürünü günümüze taşıdık. Nasıl oluştu? Tamamen dört bin yıl öncesi insanların buradaki yaşayan medeniyetlerin neler tükettiğiyle alakalı bütün kaynaklara eriştik ve günümüze uyarladık. Uyarladık derken şöyle, kaynakların hepsi birebir o dönemde yapılmış ve o dönemde kayıt altına alınmış kaynaklardan oluşturuldu. İsteyen misafirimize istediği yemeğin ve yiyeceğin tarihsel olarak kaynaklarını gösterebileceğimiz Q R kodları oluşturduk ve tarihi yemeklerin hiçbirisinde domates, salatalık, biber, salça gibi ürünler yok. Tamamen bu bölgede yetişen üzüm, kabak, kabak çekirdeği ve o dönemki yapılmış olan buğday, arpa, tahıl çeşitliliğiyle beraber orijinal bir menü çıkardık ve menümüzün içerisinde de tamamen doğal olan yiyecekler mevcut. Mesela tatlılarımızın çoğunluğunda yağ, şeker, un gibi faktörler yok. Misafirlerimize giderlerken ve geldikleri ilk zamanlarda böyle kartlar hazırladık ve bu kartlarda o dönemlerdeki insanların söylemleri ve o dönemdeki kartların içerisindeki hangi yüzyıla ait olduğu yemeğin bilgilerini veriyoruz. Ve en sonda giderken misafirlerimize diş kirazı Diş kirası adı altında bir hediye sunuyoruz ve o diş kirasının yabancılara ve yerli misafirlere ne kadar önem teşkil ettiğini ve mütevaziliğin Kapadokya tarihinde ve kendi Osmanlı, Selçuklu ve Anadolu Türk tarihindeki önemini anlatıyoruz. Yaklaşık olaraktan elli üç çeşit yemeğimiz var. Soğuk, sıcak ve tatlı çorba kavramında. Mesela çorbalarımızın içerisinde insanoğlunun ilk çağlardan bu tarafa tüketmiş olduğu Adem Aleyhisselam'ın söylemlerinde ve kayıtlarında geçen baba çorbası dediğimiz buğday çorbasıyla başlıyoruz. Günümüzdeki göçebe mutfağındaki tarhana çorbasına kadar hepsini oluşturabiliyoruz. Tatlılarda mesela Göreme'ye ait tarihte Roma döneminde yapılmış bir Roma tatlısı var. Tamamen geçmişin izlerini taşıyan ve içerisinde herhangi bir şeker, un olmayan, şeker olmayan bir tatlı. Ee, aslında tarihsel bağlamdaki ismi Göreme'nin Koroma diye geçen bir tatlı ve biz onu insanlara kazandırmış olduk. İşletmemizde de sunuyoruz. Tatlılarımızda ve yiyeceklerimizin çoğunluğunda zaten menümüzün genelinde şöyle bir şey var. Hititlerden, Friklerden, Roma İmparatorluğundan, İslam mutfağından, Selçuklu'dan, Mevlevilikten ve Osmanlı'dan ve Hacı Bektaş'tan izler var. Çünkü bunun sebebi şu, Hacı Bektaş Veli'nin söylemiyle bir lokmayı iki kişi bölüşürse dostluk pekişir sözüyle o yoldan devam ettik ve e, tatlılarımızın ve şerbetlerimizin içerisindeki ürünlerin hepsinde de bölgedeki yetişen ürünlerden oluşturduk ama aynı zamanda da söylemler de mevcut. Mesela sirkencibin şerbeti yapıyoruz. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde birebir geçen tarifiyle hazırlıyoruz. Söylemini de kartlarımızın üzerindeki yazılarla misafirlerimize takdim ediyoruz. Mesela diyorlar ki tarihte bu nerede, ne zaman yapılmış dediği zaman direkt şunu ifade edebiliyoruz. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinde sirke kahır, lütuf da baldır. Bunun ikisine de denir ki sirken, gebin, cebin ve cübin diye bahsediliyor diye birebir anlatıyoruz. Şimdi menümüzün en sonunda şöyle bir sayfa oluşturduk. İlk başında sofraya başlama ve en sonunda sofraya bitirme olarak nitelendirdik. Ve orada şöyle bir şey, İslamiyet'te ve diğer dinlerde insanların sofradaki saygı, sevgi ve adabı, Mevlevilik ve Bektaşilik kültüründeki sofra e, adabının nasıl devam ettiğini anlatabilmek için bir kısa oraya not yazdık ve insanlara ilk başta duayla, besmeleyle, daha sonra da yemek duasıyla bitirdiğimiz bir İslami konsept oluşturduk. Şimdi işletmede şöyle bir artımız var. İşletme tamamen İslami bir işletme ve İslami işletmenin içerisindeki bütün her şey e, Gimdex ve diğer helal sertifikalarının oluşturmuş olduğu ve helal belgesine sahip tek işletme Kapadokya'da. Misafirlerimize diş kirası olaraktan biz e, soframızı şenlendirdiniz, dişleriniz yoruldu diye böyle küçük hediyeler hazırladık ve bu hediyelerin içerisinde pirpir lokmamız var ve Şahsaray helvamız var. Tamamen kendimize özgü bir ürün. Pirpir lokmamızı tamamen Bektaşilik dergahında devrişlerin birebir o dönemde yaptığı gibi buradaki yetişen üzümlerle oluşturduğumuz şekersiz, unsuz, yağsız bir tatlı ve ismi de pirpir lokması efendim. Bizzat kendim tarafından geliştirip ve hazırlamış olduğum bir tatlı. Diğeri de Şahsaray helvası.